Narin Güran davasında sıcak bir gelişme yaşandı. Narin Güran'ın babası Arif Güran Beyaz T V'ye bir programa katıldı. Arif Güran konuşurken itirafçı Nevzat Bahtiyar'ın kardeşi Mehmet Bahtiyar telefonla programa katıldı. Programın sunucusu sordu. Siz hiç abiniz Nevzat Bahtiyar'la görüştünüz mü? Nevzat'ın kardeşi dedi ki, hapishanedeyken kendisiyle bir kere görüştüm. Kendisine dedim ki abi olan biteni en doğru şekilde anlat. Nevzat Bahtiyar da kardeşine şu sözleri söylemiş. Demiş ki benim en son verdiğim ifade hepsi gerçek. Doğrudur. Ben götürüp sakladım dere kenarında, fakat Narin'in cansız bedenini bana amcası Salim Güran teslim etti. Geri kalan yorumları size bırakıyorum.